Gönülden Melodiler başlıyor.
Radyolarınızın başına hoş geldiniz sevgili dinleyenler. Ben Eda Tuğrul, Bozok F M'de Gönülden Melodiler programıyla sizlerle buluşuyoruz. Nostalji yolculuğumuza Türk pop müziğinin minik serçesiyle başlıyoruz. Sezen Aksu on üç Temmuz bin dokuz yüz elli dört yılında Denizli'de dünyaya gelmiştir. Şarkıcı, söz yazarı, besteci ve yapımcıdır. Çıkış yaptığı bin dokuz yüz yetmişlerin ortalarından itibaren şarkılarıyla etkili bir figür haline gelerek Türk pop müziğine yön vermiştir. Şarkıcılığının yanı sıra yazıp bestelediği şarkıları başkalarına vermesi sayesinde söz yazarı ve besteci kimliğiyle de sık sık ön plana çıkmıştır. Kendisine vokallik yapan birçok kişiyi destekleyerek bu kişilerin albümlerinin yapımcılığını üstlenmiştir. Bu sayede bin dokuz yüz doksanlar boyunca ve iki binlerin başında çeşitli isimlerin tanınmasına yardımcı olmuş ve bu isimleri etkilemiştir. Sezen Aksu bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında çıkardığı Kusura Bakma şarkısıyla Bozok F M'de.
Geçti, olamayız artık eskisi gibi. Kusura bakma, iş işten geçti, olamayız artık eskisi gibi. Benim de gözüm artık açıldı, her yanıma kısmet saçıldı. İstemem ne aşk ne karakter, dünya para üstüne döner. Her şey mal mülk, her şey para pul, dostlukmuş sevgiymiş ara bul. Her şey mal mülk, her şey para pul, dostlukmuş sevgiymiş ara bul. Yok deme bana, sen de ben gibisin, İsteseler canını verirsin. Yok deme bana, sen de ben gibisin, İsteseler canını Verirsin. Kusura bakma iş işten geçti, olamam ben artık eskisi gibi. Kusura bakma iş işten geçti, olamam ben artık eskisi gibi. Benim de gözüm artık açıldı, her yanıma kısmet saçıldı. İstemem ne aşk ne karakter, dünya para üstüne döner. Her şey mal mülk, her şey para pul, dostlukmuş sevgiymiş ara bul. Her şey mal mülk, her şey para pul, dostlukmuş sevgiymiş ara bul. Lay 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 lay.
Erol Büyükburç yirmi iki Mart bin dokuz yüz otuz altı yılında Adana'da dünyaya gelmiştir. Lise yıllarında kurduğu ilk müzik grubuyla Florya plajında müzik yapmıştır. İstanbul Belediyesi Konservatuvarı'na giden Büyükburç bir yandan da şan dersleri almış, müzik hayatına bin dokuz yüz altmış birde Little Lucy adlı bestesini plak yaparak başlamıştır. Balkan Festivali'nde en iyi şarkıcı ödülünü almış, yirmi fotoroman, altı taş plak, beş long play, yetmiş beş tane kırk beşlik ve iki yüze yakın ödül almıştır. bin sekiz yüz civarında bestesi bulunan Büyükburç, iki bin on beş yılında hayatını kaybetmiştir. Türk pop müziğinin yerli Elvis'i Erol Büyükburç radyolarınızda.
Bak ayrılık geldi yine, bir yaprak düştü dalından, o eşsiz güzelliğine hasretim artık her zaman. Sevdim seni çiçek çiçek, gönle doldun petek petek. İster acı ister tatlı, içimde bu aşk tütecek. Ağlıyorum, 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 ağlıyorum. Tut ellerimden bırakma, beni hasretinle yakma. Dudaklarında Şarkısın, sen ömrümün tek aşkısın. Aşkımız kalmasın yarım, ne olur hiç ayrılmayalım. Dudaklarımda şarkısın, sen ömrümün tek aşkısın. Aşkımız kalmasın yarım, ne olur hiç ayrılmayalım. Sensiz nasıl yaşarım ben, ufkumda gülen ışıksın. Bin güzel geçse gönlümden, sen ömrümün tek aşkısın. Sevdim seni çiçek çiçek, gönle doldun petek petek. İster acı ister tatlı, içimde bu aşk tütecek. Ağlıyorum, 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 ağlıyorum. Tut ellerimden bırakma, beni hasretinle yakma. Dudaklarımda şarkısın, sen ömrümün tek aşkısın. Aşkımız kalmasın yarım, ne olur hiç ayrılmayalım. Dudaklarımda şarkısın, sen ömrümün tek aşkısın. Aşkımız kalmasın yarım, ne olur hiç ayrılmayalım. La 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 la. Dudaklarımda şarkısın, sen ömrümün tek aşkısın. Aşkımız kalmasın yarım, ne olur hiç ayrılmayalım. La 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 la.
bin dokuz yüz kırk dört yılında dünyaya gelen Ayla Dikmen'le müzik yolculuğumuzu sürdürüyoruz. Profesyonel müzik yaşamına İstanbul'da başlayan Ayla Dikmen, bir radyo programı sırasında Şerif Yüzbaşıoğlu'yla tanışır ve onun orkestrasında Parlanur takma adıyla solist olarak çalışmaya başlar. Yayınlanan her kırk beşli ile büyük başarılar elde eden Ayla Dikmen, bin dokuz yüz yetmişli ve seksenli yıllarda T R T'de pek çok müzik programında yer almıştır. bin dokuz yüz doksanda henüz kırk altı yaşındayken yakalandığı kansere yenik düşerek yaşama veda etmiştir. iki bin sekiz yapımı Issız Adam filminde çalan Anlamazdın adlı hit şarkısı ilk çıkışından otuz iki yıl sonra yeniden Türkiye'de en çok dinlenen şarkılar arasına girmiştir. Ayla Dikmen, Anlamazdın şarkısıyla sizlerle.
Kadere de inanmazdım. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın. Dilerim ki mutlu ol sevgilim, ben olmasam bile hayat gülsün sana, günahım boynunda, ağlayan bir çift göz bıraktın arkanda. La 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 la. Kalbim bomboş kaldı sanma, acılar geçer zamanla. Aşka tövbe demem ben, görürsün sevince yeniden. Anlamazdın, anlamazdın, kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın. Dilerim ki mutlu ol sevgilim, ben olmasam bile hayat gülsün sana, günahım boynunda, ağlayan bir çift göz bıraktın arkanda. La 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 la. La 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 la.
bin dokuz yüz otuz sekiz yılının Aralık ayında dünyaya gelen Berkant, ilk kez bin dokuz yüz elli yedi yılında Ankara'da bir düğün salonunda sahneye çıkmıştır. Tanınmasının ardından T R T Ankara Radyosu'nda program yapmaya başlamıştır. bin dokuz yüz altmış beş yılında Vasfi Uçaroğlu Orkestrası'na solist olarak katılan Berkant, ilk plağını da aynı yıl çıkarmıştır. Sezen Cumhur Önal, Metin Bükey ve Teoman Alpay'la da çalışan sanatçı, bin dokuz yüz altmış yedi yılında çıkardığı Samanyolu adlı şarkısıyla kısa sürede zirveye tırmanmıştır. Şarkının plağı bin dokuz yüz altmış sekiz yılında yüz binin üzerinde satarak Türkiye'de platin plak alan ilk plak olmuştur. Berkant unutulmaz yorumuyla radyolarınıza konuk oluyor.
Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Ruhum senin, kalbim senin, ömrüm senin. Yıllar geçse ölmeyecek ben de sevgin. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Bir şarkısın sen, Samanyolu, ömür boyu sürecek.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Uzaklara kaçıversek seninle biz, bir gün elbet göze gelir bu sevgimiz. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz elli dört yılında İstanbul'da dünyaya gelen Nükhet Duru, profesyonel kariyerine bin dokuz yüz yetmiş birde Florya Deniz Kulübü'nde dans müziği orkestrasında solistlik yaparak başlamıştır. Geniş dinleyici kitlesine bin dokuz yüz yetmiş beş tarihli Beni Benimle Bırak adlı kırk beşli ile ulaşmıştır. Bu plak sanatçıya ilk altın plağını da kazandırmıştır. İlk albümü Bir Nefes Gibi bin dokuz yüz yetmiş altı yılında çıkmıştır. O yıl en iyi yorumcu ve yılın en başarılı kadın solisti ödüllerini almıştır. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Güney Kore'nin başkenti Seul'de düzenlenen şarkı yarışmasına Modern Folk üçlüsüyle birlikte katılmış ve bu yarışmada birinci olmuştur. Günümüzde müziğe ve oyunculuğa devam eden Nükhet Duru'nun hafızalara kazınan sesi ve yorumuyla Ben Sana Vurgunum radyolarınızda.
Gene sana vurgunum, ben gene sana vurgunum, ben gene sana vurgunum. Hey, başkalarına gülsem de, senden uzak kalsam da, sevmediğini bilsem de, ben gene sana vurgunum, ben gene sana vurgunum, ben gene sana vurgunum. Hey.
İtilmiş, tekmelenmişim. Doğduğum günde yanmışım. Yalnız sana güvenmişim. Ben gene sana vurgunum, ben gene sana vurgunum, ben gene sana vurgunum. Hey, seneler sürer her günüm. Yalnız gitmekten yorgunum. Zannetme sana dargınım. Ben gene sana vurgunum, ben gene sana vurgunum, ben gene sana vurgunum. Hey.
Gönülden Melodilerin bu haftada sonuna geldik. Yüreğimize dokunan seslerle yeniden buluşuncaya dek. Gönlünüz sevgide, kulağınız yüz yedide olsun. Hoşça kalın.
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim. Neşe getirdim sana, al kardeşim. Ye iç gül oyna.